Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Rüyada Nasr suresi görmek, okumak, duymak, dinlemek ne anlama gelir? Yahut halk arasında daha çok bilinen adıyla rüyada İzaca suresi görmek, okumak, duymak, dinlemek ne manaya gelmektedir? Eski alimlerin tabirleri, yorumları bu konuda nasıl olmuştur? Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Ancak evvela baştan şunu belirtelim. Rüyadaki en ufak semboller ve detaylar dahi rüyanın anlamını değiştirebilir. Bu nedenle siz de videomuzun altına rüyanızı tafsilatlı, detaylı şekilde yazabilir ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını, tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, yani evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırda bulunduğu görevi, sosyal yaşantısındaki konumu, itibarı ve derecesi rüyanın yorumlanmasını etkileyebilir. Gecenin hangi vaktinde yahut hangi ayda, hangi mevsimde dahi rüyanın görüldüğü, rüyanın yorumlanmasına, anlamına, manasına, tabirine etki edebilir. Bu nedenle biraz önce belirttiğimiz üzere siz de videomuzun altına rüyanızı detaylı, tafsilatlı şekilde yazarak kanalımıza abone olarak yorumlanmasını talep edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nesrullâhi vel feth ve reyten nâse yedhulûne fî dinillâhi effâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Sadakallâhul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, insanların grup grup Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde, o zaman Rabbinin sınırsız şanını yücelt. Ona hamd ile tesbih et ve bağışlamasını dile. Muhakkak ki O tövbeleri kabul edendir. Sadakallahul azim. Rüyada Nasr suresini okumak, duymak, dinlemek, Kur'an'da o cüzü açmak, o bölümü açmak eski rüya tabircileri tarafından son derece hayırlı şekilde yorumlanmıştır. İbn Şirin Hazretleri bu rüyayı rüyasında, bu sureyi rüyasında tamamen yahut kısmen okuyan kişi düşmanına galip gelir buyurmuşlardır. Yine Kirmani Hazretleri bu sureyi okuyan, duyan, dinleyen kişi her türlü sıkıntı ve darlıktan kurtulur. Halk arasında muteber sayılan bir zat olur. Bu konuma yükselir. Sözünün geçerliliği artar şeklinde buyurmuşlardır. Yine Cafer-i Sadık Hazretleri bu rüyayı görenin rüyasında İzaca okuyanın, duyanın, dinleyenin İmanının artacağı ve öbür tarafa da ahiret alemine de imanlı şekilde göçeceğine yönelik müjdeleyici bir rüyadır buyurmuşlardır. Abdülgani Ennablusi Hazretleri rüya sahibi sultan ise fetihte bulunur, zafere nail olur buyurmuşlardır. Yine rüya sahibinin eğer yakın zamanda hedeflediği, gözlediği bir iş var ise, şu işim olsa diye içinden geçiriyorsa o işinin gerçekleşeceğine yönelik olarak müjdeleyici bir rüyadır denilmiştir. Ayrıca bu sureyi okuyan kişi rüyasında bu sureyi okuduğunu yahut dinlediğini, duyduğunu gören kişi eğer hapiste ise kısa sürede tahliye olur yahut beraat eder şeklinde yorumlar bulunduğunu görmekteyiz. Rüyasında Nasr suresinin tamamını yahut sureden bir kısmını okuduğunu, duyduğunu, dinlediğini gören kişi yakın zamanda bir sınava girecek ise, bir mülakata, bir sorguyla, sualle karşılaşacaksa bundan başarıyla ayrılır, zafer elde eder şeklinde yorumlarda bulunulmuştur. Yine eski İslam alimlerine göre rüyasında Nasr suresini okuduğunu gören kimsenin düşmanlarına galip geleceği ve kıyamet gününde şehitler ile beraber olacağı ve onlarla haşredileceği şeklinde müjdeleyici rüyalar olduğunu görmekteyiz. Rüyasında Nasr suresini okuduğunu, dinlediğini, duyduğunu gören kişi alimlik mertebesine yükselir ve insanları Allah'ın yoluna davet eder şeklinde yorumlar, tabirler bulunduğunu da görmekteyiz. Nasr suresi bolluk ve bereketle de eşleştirilmiş ve kişi eğer sıkıntıdaysa elinin bolaracağı, para pul geçeceği şeklinde tabirler bulunmaktadır. Yine kişinin eğer borcu var ise bu borcunun eda edileceği, ödeneceğine yönelik olarak müjdeleyici bir rüya şeklinde tabir edilmiştir. Ayrıca rüyasında İzaca suresi okuyan, duyan, dinleyen kişi eğer bekar ise kendisine hayırlı bir kısmet çıkabilir. Yakın zamanda hayırlı biriyle evlenebilir şeklinde yorumlar, tabirler bulunduğunu görmekteyiz. Rüyasında İzaca suresini okuyan, duyan, dinleyen kişi eğer evli ise yakın zamanda bir bebek müjdesi alabilir, çocuğu olabilir şeklinde eski alimlerden ulaşan tabirler de görüyoruz. İzaca suresinde geçen fetih, kişinin güncel hayatında başarılı olacağına işaret şeklinde de tabir edilmiştir. Bu nedenle eğer yakın zamanda olmasını beklediğiniz bir iş var ise bu işin olacağına yönelik müjdeleyici bir rüya şeklinde de tabirler bulunmaktadır.
Rüyasında İzaca suresini okuyan, duyan, dinleyen kişi yahut Kur'an'da bu bölümü açan kişi eğer işsiz ise işe girer, hasta ise iyileşir, tez zamanda deva bulur şeklinde yorumlar bulunduğunda söyleyebiliriz. İzaca suresinin manasından, muhteviyattan hareketle bu sureyi gören kişi uçsuz bucaksız zenginliğe kavuşur. Halk arasında, üstün kişiler arasında yer almaya başlar ve muteber bir kimse olur. Saygı gören bir kişi haline gelir şeklinde tabirler bulunduğunu görmekteyiz. Bazı durumlarda İzaca suresini rüyada okumak kişinin yakın zamanda vefat edebileceğine yönelik uyarıcı bir rüya şeklinde de yorumlanmıştır. Bu noktada özellikle yaşlı ve hasta kişilerin bu rüyayı gördüklerini söylemesi eski alimler tarafından bu şekilde tabir edilmiştir. Siz de videomuzun başında belirttiğimiz üzere rüyanızı tafsilatlı, detaylı şekilde videomuzun altına yazabilir ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını talep edebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırdaki konumu, itibarı, derecesi pek çok farklı etken rüyanın tabir edilmesinde son derece önemli ve hususidir diyelim. Bu nedenle siz de rüyanızı videomuzun altına yazıp kanalımıza abone olarak rüyanızın tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Hayırlı, mutlu, huzurlu günler dileriz.